Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte takipçimin benden istediği bir model var arkadaşlar. Onu paylaşacağım. İpimi sabitlemiştim. Hemen yan tarafına geçiyorum. Ve bir zürafa elde ettim. Ardından zürafama geri dönüş yapıyorum. Bu alana bir tane pırpır yapacağım. Pırpırımı yaptım. Pırpırımın tepe noktasına çıkıyorum. Yuvama tekrar geri dönüyorum. Ardından bu alana bir tane mini pırpır yapacağım. Şöyle. Bu mini pırpırımın tepe noktasına çıkacağım. Bu alana iki tane yan yana bir şuradaki işlemimin aynısını yapacağım arkadaşlar. İpim biraz uzun. Evet, pırpırımı tamamladım. Pırpırımın tepe noktasına çıkıyorum. Şöyle göstereyim. Tekrar şu alt kısma geri dönüyorum. Pırpırımı yaptım. Tepe noktasına çıkıyorum. Ardından bu alana geri dönüyorum. Bir zürafa atlayıp hemen yandaki ikinci zürafama ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi yapraklarımın üzerine mini sarı sarı bıdıklar yapacağım. İpimi sabitliyorum.
Evet, ipimi sabitledim. Hemen yine bulunduğum alana geri dönüyorum. Şimdi şu ikisini de yapacağız. Evet, hemen tamamladım ben. Şimdi dört tane zürafa yapacağım arkadaşlar. Ardından da modelimin yapraklarını ve modelimi yaparak bitireceğim. dört zürafamı tamamladım. Tekrar bir zürafa yapıyorum. Zürafamın içerisine geri dönüyorum. Bu alana bir pırpır yaptım. Pırpırımın tepe noktasına çıkıyorum. Ardından yuvama geri dönüyorum. Tekrar bu alana mini bir pırpır yapıyorum. Mini pırpırımın tepe noktasına çıkıyorum. Ardından tekrar yuvama geri dönerek bu alana bir pırpır yaptım. Bu pırpırımın da tepe noktasına çıkıyorum arkadaşlar. Ardından yuvama geri dönüyorum. Tekrar aynı alana bir pırpır daha yapıyorum. Pırpırımın tepe noktasına çıkıyorum. Yuvama tekrar geri dönüyorum.
Ardından yine bir zürafa atlayıp ikinci zürafama ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Buraya modelimi işleyeceğim arkadaşlar. Ben bu sırayı tamamlayıp devam edeceğim. Modelimin bu kısımları işleyeceğim arkadaşlar. Bu kenar yaprağına da yine bu çiçeklerden yapıyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi çiçeklerine geçelim. İpimi sabitleyerek başlıyorum arkadaşlar. Hemen bu alana bir pırpır yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Ve iki. Ardından ilk pırpırıma geçiş yapıyorum. Şöyle bir alan bıraktım. Geçtim. Şimdi bu noktaya mini bir pırpır yapıyorum. Ardından pırpırımın tepe noktasına çıkıyorum. Tekrar aynı noktaya geri dönüyorum. Toplamda üç kez bu işlemi tekrar edeceğim arkadaşlar. Pırpırımı yaptım. Ardından tepe noktasına çıkıyorum. Yuvama geri dönüyorum. Son kez pırpırımı yaptım. Tepe noktasına çıkıyorum. Ardından yuvama tekrar geri dönüyorum. Ve sonra da şu alana ipimi sabitliyorum arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Hemen ipimi keseceğim. Ardından bir tane işlemim kaldı. Sonra modelim bitiyor arkadaşlar. Çiçeğimin hemen burada bulunan pırpırına şuradaki çiçeklerden yapıyorum arkadaşlar. İpimi sabitledim. Ardından bir düğüm attım ve kestim. Hemen yandakini de bitirip son halini göstereceğim arkadaşlar. Ben modelimi tamamladım arkadaşlar. Her zaman yaptığım örneklerin fotoğraflarını Instagram adresim Bahar Ekici iki yüz altmış altıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden kolay gelsin diyorum. Ben modelimi bitirdim arkadaşlar. Ütüsünü de yaptım. Son hali bu şekilde. Takipçime kolay gelsin diyorum. Sevgiyle kalın.